Mütareke hükümlerine göre Galip Fransa Devleti tarafından Maraş sancağının sorumluluğu uhdeme verilmiştir. Hükümetinizin devletime borcu vardır. Bunun için buradayız. Alacağım tedbirlere uyarsanız rahat edersiniz. Yollarınız, köprüleriniz, hastaneleriniz yapılır. Memurlarınıza maaş ödenir. Fakirlerinize bakılır. Asayiş bundan böyle Fransız ordusu tarafından sağlanacaktır.
Kumandan bey, bu sizin alışverişiniz doğru değildir. Hükümet kimin malını kime satıyor? Biz bu konuda kendisine vekalet vermedik. Borcu olan borcunu ödesin. Biz malımızın sahibiyiz. Memurlarımıza gelince kumandan bey, onlara devletimizin verdiği maaş kifayet etmektedir. Bugün az alırlar, yarın çok. Şikayet eden tek kimse yoktur. Fakirlerimiz için de siz üzülmeyiniz. Bu millet kendi fakirine kendi bakar. Asayiş meselesine gelince, mütareke şartlarına göre yörenin inzibatı Osmanlı Devleti'nce karşılanacaktır. Devletimizin jandarması bu iş için kafidir. Adana'dan getirdiğiniz lejyonlarla mı asayişi temin edeceksiniz?
Maraş'taki Hristiyan nüfusla iyi geçinmek zorundasınız. Hristiyan nüfus üzerindeki baskı mutlaka kaldırılacaktır. Tecavüzlerden korunabilmeleri için her türlü askeri tedbir alınacaktır.
Kumandan efendi, sanırım Hristiyan nüfustan kastınız Ermenilerdir. Onlar bu memlekette yüzyıllardır sizin akıl erdiremeyeceğiniz kadar sağlam bir şekilde korunmaktadırlar. Maraş'a bir bakın. İşte sayabildiğin kadar kiliseleri. Bir gün olsun çanlarına ot mu tıkandı? İşte kuyumcu dükkanları, sarrafiyeleri. Hadsiz kazançlarından haraç mı istedik? Maraş'ın en güzel konakları, bağları, bahçeleri onların. Ellerinden almaya mı kalkıştık? Bizde olan hakları, hürriyetleri mi onlardan esirgedik? Büyük devletler kafalarını karıştırmadan önce bizim tarihler milleti sadıka diye bahsederlerdi onlardan. Kumandan bey, kumandan bey, Türk milletinin Fransız milletinden alabileceği hiçbir ders yoktur.
Daha saygılı olmanı isterim efendi.
Saygı, saygı karşılığıdır general.
Saygı toplarımın, mitralyözlerimin, askerlerimin hakkıdır efendi.
Bu millet onların karşılığını iyi bilir general.